Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, şu an en bakımsız halimleyim arkadaşlar. Böyle dışarıdan geldim. Direkt telefonun başına oturdum. Kendime bir kahve yaptım önce. Ee, dün annemlerde kaldım. Bir tencere yaprak sardık. Bir tencerede buzluğa atmak istedim ama yaprak e, yetmedi. Annemin bana bastığı yaprak biraz şey çıktı. Ee, üstü bayağı bir e, bozulmuş. O şeye çıktı, yani çöpe attım dün. Ee, işte sabahtan suya bastım. Ondan sonra biraz tuzu gitti. Ee, öğlene kadar evleri süpürdüm arkadaşlar. Birkaç e, televizyonda bir şey izledim. Ondan sonra hazırlandım. Annemlere gittim. Yaprağa gittiğimde saat beş buçuktu. Yaprağa bir yemek yedim. Ondan sonra bir çay içtik, babamla sohbet ettik biraz. Oradan e, malzemeleri hazırladık. Annemle yaprağı sardık böyle güzel ince ince beraber bir tencere. Birazını işte babam e, babama koyduk, akşam yedi yatmadan önce. E, annemle işte e, bir kahve içtik yaprağı sardıktan sonra. Ondan sonra da zaten e, kahve uykumuzu kaçırdı. Gece on ikiye kadar oturduk annemle. Sabah da sekiz buçukta kalktık. Bir kahve içtim ben orada. Bir e, annemle hemen bir çabucak bir çay içtik. E, şeye bıraktı annem beni minibüs durağına. Oradan işte yaprağımı getirdim. E, biraz malzeme getirdim annemden. Domates almış. Onları e, ne yapayım dedi. İstersen sen al dedi. Onları bir hemen e, domatesleri soyacağım. Lahmacun içi yapacağım yarın için. E, çünkü yarın da oranın pazarı var. Oraya gideceğim. Babam da şey demiş, e, ne zamandır e, balık istiyordum ben. Yarın Derya da gelsin beraber balık yapalım e, demiş babam. Yarın orada da çekim yaparım biraz. Şimdi yarın da e, gideceğim. Kalır mıyım bilmiyorum. E, lahana sarmak istiyoruz annemle bir tencere yine. Lahanayı da yarın pazara gidip işte pazardan alacaklarımı alırım. Annem bile geçeriz. Balık yaparız. Ee, işte akşama da kalır mıyım bilmiyorum tekrardan. Yani dün kaldığım için bir daha kalır mıyım bilmiyorum. Bakarım belki akşam e, taksiyle gelirim. Çünkü alışverişim de olacak. Pazar alışverişim yanımda. Lahanayı da dedim anneme. Haftaya e, İşte anneme dedim haftaya saralım. Ee, lahanaları alalım. Balkonda dursun onların balkonda. Haftaya işte pazartesi, salı hangi gün olursa sabahtan yine giderim. İçi hazırlarız. Lahanamızı sararız. Ee, ondan sonraki birkaç gün içinde de e, yine yaprak sararız. Bu sefer bayağı bir saracağım. Kalan yaprağı da saracağım, size gösteririm. Şimdi ben eve geldim. Saat on bire geliyor. Nisan e, karnı ağrıyormuş. Okula gitmedi. Gitmemiş. Şimdi ona bir şey hazırlayacağım. E, yumurta haşlarım, tost yaparım. Ondan sonra e, ondan sonra ne yapacağım? Evet, eşim yemediyse ona da bir tost yaparım. Ben orada atıştırdığım için annemgilde abim peynir göndermiş. O peynirden biraz yedim. Ondan sonra öyle yani. Şimdi hazırlıklarımı yaparım ben. Sizinle beraber yapalım. Oradan da bugün aslında dışarıda da işlerim var. Şu <laughs> ojelerimi çıkartamıyorum. Siz görmeyin. Bunları aseton almam lazım. Ee, Nisa'nın e, diş teli olduğu için e, özel bir diş fırçası var. E, onu eczanede satılıyor. Onu almam lazım. O bayağı eskimiş. Ee, bu sefer beş litre yağ alacağım. Hep birer litre, bir buçuk litre alıyoruz. Hemen bitiyor. Yani alacağım birkaç tane bir şey var. Onları da gider alabilirsem alırım. Ee, şampuan alınacak. Nisan'ın şampuanı, başka değişik bir şampuan. Ben geçen gittim alışveriş ama onu bulamadım yani. Hangi şampuan olduğunu unuttum. Ee, görüntülü aradım. Ee, işte Nisa dedim hangi şampuan, orada yoktu e, rafta. Ondan alırım. Sonra bir yemek yaparken aklıma da yavaş yavaş geldikçe alacaklarım ufak bir liste yaparım. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben bu kahvemi içeyim güzelce. Şöyle bir e, şey olsun. Dinlenme e, şey olsun. Bu annemgilde Nescafe içtim. Bu da filtre kahvem. Bir tane bundan içeyim. Günde zaten sabahları iki üç tane içiyorum ama bugün iki tane içmiş oluyorum. Ondan sonra bakarız ne yapacağız arkadaşlar. İş o kadar çok ki dün süpürdüm buraları. Ee, şöyle bir e, elbise dolabının camı silinecek. Ee, yerler bir silinecek. Ondan sonra şu fırın içini temizlemek istiyorum. Geçen yaptığım yemek hep aktı içine. Bu şey domolu hiç denemedim ya. Ondan alayım da onunla sileyim diyorum. Ondan sonra ya da YouTube'dan videolar izleyeyim nasıl siliyorlar. Böyle kazıma aletiyle içini kazımam gerekiyor. Ee, yani şöyle bir bakayım, şey yaparız sizinle beraber aklıma geldikçe yaparız. Ama önce kahvemi içiyorum arkadaşlar. Evet, tostumu yaptım. Yumurtam haşlanıyor. Şurada sardığımız yaprak var annemle. Bunu bir tencereye daha böleceğim. Ee, eşim e, Salçalı seviyor. Ona salça yakacağım biraz. Kızlar da limonlu seviyorlar sade. Onu şimdi hemen onu ayarlarım birazdan. Şurada annem havuç verdi. Bunları da değerlendir dedi. Geçen haftadan kalmış bunları. Biraz diyorum e, tarator muydu? Neydi havuçla yapılan şeyden yapacağım, salatadan. Birazını da bisküvili havuçlu pasta yaparım. Domatesler soyulacak lahmacun içi için. Yarın sabah da onu yaptırırım. Burada eriştem var. O erişteyi de yeşil mercimekli salçalı çorba yapacağım. Kızlar seviyor. Yarın okula da götürürler. Bu salatam var. Dün yememiş çocuklar. Ben yoktum. Eşim de koymayı unutmuş. Bakayım bunu ya atarım ya da belki ben bir tadına bakarım. Güzelse akşam e, limonlar yerim. İşte dün eşim yapmıştı yemeği. Spagetti yapmış. Körili, tavuklu. Bayağı bundan da var. Bu da yenir. Şunu göstereceğim arkadaşlar. Ben şöyle bir şey sipariş ettim. Bunu gerçekten koyacak yerim yok. Nasıl yaptım? Şunu arkadaşlar görünüyor mu? Buraya yapıştırıyorsun. Ama buradan düşüyor sürekli. Hatta şöyle, evet, yapışkanından sürekli düşüyor. Yani bunu böyle burada masanın üstünde olmasın demiştim. Şimdi bunu ben ne yapacağım? Ee, bir tabağım kırılmıştı. Onu yapıştırdım. Ee, böyle şey, yeni yıl tabağım. O yapıştırdığım yapıştırıcıyla şimdi bunu buraya bir yapıştıracağım. Hemen sizinle beraber yapalım. Şöyle. İnşallah olur. Yani sıkıntı çıkarmaz. Bir daha düşmez inşallah. Şöyle bir dört yüz dört var. Tabağımı çok güzel yapıştırdı. Size de göstereyim. Gerçekten çok. Şimdi bu burada yapışacak. Yani giderken de bıçak böyle sokar. Onu oradan çıkartırım. Çünkü bunu e, kullanışlı olacak bu bana. Şimdilik bunu takmıyorum. Buranın iyice yapışması gerekiyor. Bunu iyice kapatayım. Çünkü geçenki şey olmuş, e, donmuş. Attım, kullanamadım. Şöyle sizinle de bunu soyarken kısa bir de sohbet edelim arkadaşlar. Ben e, bir videomu iki video önce bir e, kanalı olan bir hanımdan bahsetmiştim. Ben onun videosunu sildim. Çünkü bana e, videosunda e, prim yapıyorsun falan bir şeyler söylemiş. Yine e, bir şeyler daha söylemiş. İşte bluzumu ters giydiğime e, sonradan edit yaparken e, yazdım ya, ona işte tüh demiş, yani tükürmüş, yani tüh bluzunu ters giymiş diye. E, sildim videomu. Yani ben size de dedim, onlar hep kavgayla gürültüyle bir yerlere geldiler. E, ben de e, kendim olarak bir şeyler yapmak istiyorum.
Şimdi videosunda yine bana bir şeyler söylemiş. Bir şeyler daha anlatmış, durmuş kendi kendine. Bana e, bir e, bu olaylarımız başladığında bana bir tane yazı yazmıştı. Benim e, evim, e, arabam, e, yeni yaptırdığım evim, benim karavanım, işte bunlar benim bir sürü içeriğim demiş. Şimdi ben e, Allah daha çok versin demeyeceğim. Oysa ki yani o kadar insana yardım ediyormuş. Allah daha çok versin demeyeceğim. Allah olmayana versin diyeceğim. Rabbim e, darda kalana versin diyeceğim. Öyle bu konuyu da e, uzatmak istemiyorum. Yani yine ismimi yine vermemiş. Yani tükürürken de vermemiş ismimi. Şimdi şöyle, ben onun ismini kullandığım için avukata başvuracağını falan söylemiş. Yani avukatın e, başvursan, bir dava açılsa senin e, benden alacağın tazminat yirmi otuz bin lira. Mesela örnek veriyorum yani. Alırsın, bir aileye yardım edersin ama e, ben hiçbir şey demiyorum. İstediği kadar insana yardım etsin. İstediği kadar maddi yardımda bulunsun. E, sen yeterince kalp kırıyorsun. İşte yine bir aileye yardım etmiş, onu sürekli onu dile getiriyor. O aile parasını geri vermemiş. Aslında <clears throat> şöyle çok kısa kesebilirsin konuyu. Yani o kadar basit ki. Dersin ki işte ne bileyim şeyim olsun, sadakam olsun dersin. Yani öyle, evet sadakam olsun dersin. Ya da ben onu size armağan ettim der, konuyu kapatırsın. Ama konu aylardır uzuyor. Onlar buna şey yapıyor. Bu onlara işte birbirlerine beddua edip duruyorlar. Ne için? beş bin T L için. Yani. Neyse onlar birbirlerini yiye dursunlar. Biz zaten e, dediğim gibi işte bakın yemeklerimi yapıyorum. İşte çocuklarım okula gidip geliyor. Annem de babam da e, zaman geçirmeye çalışıyorum. Onlara zaman e, e, harcamaya çalışıyorum. Haftada bir ya da iki haftada bir onlarda kalıyorum. Çok mutlu oluyorlar. Böyle babamın neşesi yerine geliyor. Zaten e, bu akciğeri dolayısıyla e, önce doktor üç ayda bir gel demişti. Şimdi hiç beğenmedim Necati amca durumunu demiş. E, bu cuma babam yine gidecek şeye, hastaneye. Bu sefer de e, kardiyolojiye gidecek. İşte bu cuma bakalım sonuç ne çıkacak. Yani öyle şeylerle uğraşıyoruz ki yani hani boş versene, o ona Hakkını helal etmemiş. Ya et gitsin ne olacak? Et yani ne olmuş? De ki beş bin lira sadakam olsun de konuyu kapat. Yok işte şöyle, yok böyle. Tamam sensin. Sensin yani. Sen çok zenginsin. Senin çok mal, e, malın mülkün var. Çok güzel evlerin var. Rabbim daha çok versin demeyeceğim. Rabbim olmayana, ev ihtiyacı olana ev versin. Yani ev almak isteyip de kirada oturup da ev sahibi olmak isteyene versin. Çünkü dün babam söyledi, biz annemle içeride otururken ev sahipleri yine zam yapabiliyormuş. Öyle yani. Keşke her videomda da sürekli söylemezsen işte benim ben şuraya yardım ediyorum, buraya yardım ediyorum. Sana yazanlara bak içinden. Yani bak, evet içinden bak sana yazanlara. Senin hani maddi durumun çok iyi ya. Beş kişiyi al listene. Beş, sadece beş kişiyi listene al. Örnek veriyorum. Ee, al beş kişiyi. Sonra bir uçak bileti al. Gel Türkiye'ye. O beş kişinin de durumuna bir bak. İyi mi, değil mi? Eğer durumları iyi değilse heh dersin, ben seni listeye almıştım. Dur ben bu aileye yardım edeyim. Ama sus, söyleme. Ne olursun kimse, kimse duymasın. Söyleme. Yani Allah bilsin, yukarıdaki Allah bilsin yani. Sen bil, Allah bilsin ya. Ama işte bu devirde de gerçekten e, kızıyorum da yani insanlara da çok kızıyorum. E, böyle sessizce yardım edenler e, tabii ki onlar da alkışlanıyor ama böyle ne bileyim insanımız daha çok böyle gösterişle yardım edenleri izliyorlar. Hoş izlenmelerin de yani seksen bin takipçiye de yani e, dört bin izlenme biraz az. Neyse, o yüzden başkalarına yardım ettiğini söylediği için bu konuyu kapatacağım. Zaten aşırı da küçümseyici bir hali var. E, aşırı küçümseyici konuşup e, tüküren, yani şu hareketi yapmış ya. Yani o insanlardan ben uzak dururum. Ben şimdi o kişiyle otursam, bir kahve içsem demek ki bana neler neler anlatacak. Ay şuna şöyle yaptım da buna böyle yaptım da sus. Sadece neden bahset biliyor musun? Ee, işte ne bileyim gülerek yaptığı şeylerden bahset. Hayatın zorluklarından ya da güzelliklerinden bahset. O an ne bahsetmek istiyorsan onu bahset. Ha bir de şey demiş, benim mutfağım da e, vlog çekmeme müsait. Evet, çok büyük mutfağı var. Belki evinde birkaç tane mutfak var. Güle güle otur. Allah ağız tadıyla oturmayı nasip etsin. Öyle arkadaşlar.
Şimdi havucumu soydum. Ben bu havucu şöyle rendeleyeceğim. Birazını yarın okula bisküvili pasta olarak götürürler. Bir kere Nisa'nın e, sınıfına yapmıştım bisküvili pasta. Böyle havucu e, pişirdim. Biraz şeker attım. Biraz tarçın. Böyle bisküviyi de o sıcağıyla eriyince böyle yuvarlak yuvarlak Hindistan cevizli yapmıştım. E, sınıf arkadaşları çok sevmişler. Biraz okula götürür. Bunu şimdi ben rendeleyeceğim. Ondan şimdi domateslerimi soyayım. Bunları da şimdi bugün sarmam var ya. Yarın diyorum e, domates koyayım. Bizimkiler soğan yemediği için domates, biber koyayım. Biber salçası, e, işte pul biber atayım. Çok az nane atayım. E, bunu da şeye sabahtan götürürüm, yaptırırım lahmacunu. Çünkü yarın yine annemgilde olacağım için pazar e, alışverişine. Bir de videonun başında demiştim şey yapıyoruz diye. E, orada balık yiyeceğiz. Çünkü bizim evde balık yenmiyor. Yani şey kokusundan da e, durmak istemiyor çocuklar. O yüzden şimdi e, annemgilden gelirken de yolda aklımda e, aklıma geldi. Benim buzlukta bayağı şeyim var, hamsimle e, palamutum var. Onları çıkartayım. Neden? Çünkü onlar e, uzun süre buzlukta kalmasın. Hem de para vermemiş oluruz. İyi olur. Öyle yani bir şöyle üçümüz bir ziyafet yaparız. Kardeşimi de bayağıdır görmüyorum, erkek kardeşimi. Ona da yazayım da o da yarın e, gececi değilse gelsin. Onu da bir göreyim. E, şimdi bu akşam gelebilir. Mesaj atacağım. Bu akşam gelme. Geleceksen yarın gel dedim. Tabii dediğim gibi gececi değilse. Öyle arkadaşlar. Yani yiyoruz, içiyoruz, yatıyoruz, kalkıyoruz. Kışı böyle geçiriyoruz. Ee, ondan sonra içeriye bir baktım. Şöyle annemgilden gelince önce bir Nisa'ya baktım. Okula gitmediğini söyleyince eşim. Bir Nisa'ya baktım. Sıcak su torbası yapmış. Canım benim. Onu bir öptüm. Ondan sonra eşim de içeride haber izliyordu. Şimdi ben gelince odaya geçti dizi izlemeye. Çünkü o televizyona oturacağım sandı. Televizyona oturmayacağım. İşlerimi halledeceğim. Şöyle sonra akşamında da kendime bir bakım yaparım. Maske aldım. Daha hiç kullanmadım. Üç tane maskem var. Yüz maskem. Onları bir yaparım. Ee, İnternetten biraz sipariş verdim. Böyle e, yeni yıl şeyleri için kardan adam süsleri bir şeyler aldım. Onları bir e, ha, minder içi aldım. E, minder içlerim çok şey geldi. E, yeni yıl minderlerime e, sönük kaldı yani. Onları e, sipariş ettim. Onlara bir bakarım yoldalar mı diye. Çenem de düştü. E, öyle yani iş, iş çok. Ha, içeriye baktım, onu anlatıyorum. Hep unutuyorum arkadaşlar. Ee, içeride e, dün süpürmüştüm ya tüm evi. Temiz duruyor. Çok güzel temiz tutmuşlar. Güzelce onu bir e, şey yaparım. Yerleri bir silerim. Aynalarımdan silinecekler var. Onları bir silerim. Ee, bakarım çamaşır atacağım. Bir iki çamaşırım var. Onları da atarım. Şimdi ben ne yapayım? Bunları kaldırayım. Şöyle bunları şeyden geçireyim. Rendeden. Ee, bunu robotta mı rendelerim ya da robotta yaparım. Bunları bir rendeleyeyim. Ondan sonra tekrar görüşürüz.